Ne yapıyoruz veya e, bugün arkadaşlar yani bilmiyorum yani ne yapıyoruz onu da bilmiyorum. Öyleyse videoyu açtım. Ee, şimdi benim kanalıma giriyoruz. Bakalım ne var. Arkadaşlar benim kanal e, şu anda bok gibi görün-, görünüyor. Ve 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 e, kanalımız elli yedi videomuz var ve otuz dokuz abone, ne oluyor? Neyse. Ee, öncesinde videoya girdim arkadaşlar. Bugün yani bakın yeni e, avatarım nasıl. Burada zaten açıklamışım. Bugün vallahi canım sıkıldı. Şuna bak, şuna bak.
Bu arada e, bu video öylesine çekilmiştir.
Nasıl seninle biz arkadaştık be. Arkadaşlar burada bu kanal yani hmm, altmış dört abone olmuş. Vay anasının. Yani baya çocuk on K'ya doğru gidiyor. Yani biz de biz de onun gibi olurum, oluruz mu? Oluruz. Yani altmış dört abone ben de yaparım. Yani yapamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar bakın. Bu şey nerede lan? Evet arkadaşlar yüz beş bakış gelmiş ama nedense abone ve like olmuyor. Bugün sorularınızı cevaplayacağım arkadaşlar. Burada, e, burada efsane yüz elli dokuz var. Kanka efsane isim nereden aklına geldi? Aslında efsane e, ismini e, başka birisinden yok da ne bileyim kendim aldım arkadaşlar. E, a bu e, mat yaşım var. on üç kardeşim. E, yani arkadaşlar on üç yaşım var arkadaşlar. Öylesine takılıyoruz arkadaşlar. Bu arada bu video öylesine çekilmiş arkadaşlar. Yani bilmiyoruz, burada benim videolarım var arkadaşlar. Öylesine bakıyoruz falan fistan. Kanalda bok gibi ilerliyor yani. Oyun videosu gelir mi bilmiyorum. Belki de bu yani bugün gelir yani, bilmiyorum. Ya bugün ya da sabah falan. Neyse arkadaşlar çok da boş konuşmaya rağmen yani sağ olun ve bay bay. Bayan Kötür. Bay bay. Adios.